Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarda Minecraft oynayacağız. Bunun için tam yarım saat süremiz var. Ve şu an yarım saatlik süremiz başladı. Yarım saat sonra videomuz bitecek. Yarım saat sonra bu eski bilgisayar mavi ekran veriyor. Merak etmeyin, ben yeni bilgisayar aldığımda şey olacak. Mavi ekran falan vermeyecek. Çünkü ben laptop alacağım. Excalibur bilirsiniz belki. Ondan alınca ona da Minecraft indireceğim. İndirdiğimde de rahatça şeyler yapacağım. Ama şimdi delik biz bir biz bir Bedrock Edition oynayacağız. Evet biliyorum, bu ilk Minecraft videom olacak kanaldaki. Eğer aynı aynı aman aynı haritada aynı videoları devam etmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. otuz beğeni gelirse bu bu e, bu videonun devamı gelecek. Bu arada arkadaşlar belki PlayStation'dan da oynayabilirim. Kolları arkadaşım şimdi verirse eğer şey yapacağız. Buradan o arkadaşıma da selamlar. Kendisini bilir. Bir adı, bir adı Umut, bir adı Afran. Bu arada onun da kanalı var, Umut Afran Yücel diye. Bir tane daha kanal var, Çınar diye. Bir tane daha kanal var, F S, F S X Avcı diye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Minecraft burada. Şimdi Minecraft'a giriş yapıyoruz. Bir dakikamız geçti. Ay Allah. Şöyle. Arkadaşlar şöyle bir şeyler yapalım. Ben bayağı bir şey yaptım. Arkadaşlar deneme sürümü gibi görünebilir bu arada. Ama deneme sürümü değil. Daha yeni şey yaptım, indirdim. Birkaç tane harita kurdum. Çalışıyorum falan diye. Çalışıyor arkadaşlar. Hatta bir keresinde bir köy bulmuştum. Köyün yarısı mağaranın içindeydi. O mağaranın derinliklerine gidip kömür falan kazmıştım. Ondan sonra birden demirci buldum. Demirci içinden demir kazma çıkınca benim elimdeki demir kazma boşuna gitti. Çünkü taş kazmamla demir kazma yapmıştım. Sonra hayal kırıklığına uğradım. Ben de biraz sinirlendim. Direkt o şeyden çıktım, haritadan. Neyse arkadaşlar, biz şimdi yeni bir oluşturacağız ve yeni bir maceraya katılacağız. Bu arada Bedrock Edition olma biliyorsunuz. Şuraya kapatacağım şöyle. Bu arada. Çünkü orada benim bazı bilgilerim var şurada. Bedrock Edition yazmıyor bu arada. Ben o yazıyı kaldırdım. Çok şey oluyor çünkü. Eğer çıkıyorsa da ben şey edit, edit kısmından silerim onu.
Şimdi yüklenmesini bekleyeceğiz. Ve bu arada nereden indirdiğim soru altta gördüğünüz gibi Minecraft'ın kendi sitesi olan Minecraft Launcher var. Oradan indirdim. Bekliyoruz öyle. Ha, bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Söylemiş miydim hatırlamıyorum ama otuz beğeni gelirse bunun devamı gelecek. İlk uzun videom olduğu için biraz heyecan. Ama ilk Minecraft videom olduğu için biraz heyecanlıyım. Özellikle de şeyde, bilgisayarda. Şunu açayım sesini. Sesini açmayı unutmuşum. Pardon arkadaşlar. Ee, PlayStation'dan da oynayabilirim. Onu belki işte arkadaşım kolu verirse eğer. Söylemişim zaten bunu. Heh, indi arkadaş. Şurasıydı. Kapatmışımdır umarım. Evet, kapattım. Kapattım arkadaşlar. Kal gitmiştir. Aynen gitmiş. Daha yeni indirdiğim için arkadaşlar. Daha alışamadı. Uhu konta yolla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim burada şeyim var. Oy yerim ben bunu. Kıçını şöyle şak çak çak diye vuracağım. Şuradaki arkadaş. Aa, gittim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yine bir dünya oluştur. Buraya da YouTube yazalım. Arkadaşlar şöyle bakalım kayıtta mıyız? Kayıttayız. Tamam. Kayıtta olunca çünkü öyle şeyler çıkıyor ara sıra. Kapat şunu şöyle. Ha. Rahatça oynayalım. Allah düşüyordum az daha. Baş edemedim. Adım adım. Arkadaşlar başlayacağız. Eğer iyi görüntü alamıyorsanız arkadaşlar yorum yazabilirsiniz. Bunun için daha çok çabalamaya çalışırım. Bu arada direksiyon setinden de videolar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. elli abone olursam eğer direksiyon setimle tekrar bir video gelecek. Ama bu sefer daha iyi olacak. Siz izlerken ben de oynayacağım. Şu an zaten <laughs> direksiyon seti tutuyor kamerayı. Hmm.
Arkadaşlar yeni gelen güncellemede Nether'a gidebilirsek eğer şey yapacağız. Kurumuş gaz bulacağız. Onu da şey yapacağız arkadaşlar. Arkadaş ne? Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu, bu Bedrock Edition. Şimdi etrafta biraz gezinmek istiyorum. Köy. F üç müydü o şey? F iki mi? Öyle bir şey. F bir falan. F bir. Arkadaşlar gördü. Şurada gördüğünüz gibi köy var. Şuradan. Sen de gel. Şunu şöyle koy. Lan koysana. Ha doğru. Java'da oluyordu. Yürü git. Heh. Yürü git ya. Arkadaşlar Java'dan da oynayabiliriz belki. Ben şu an Bedrock Edition oynuyorum. Java'da bildiğiniz gibi şey var. Adı neydi? Meşale koyma var. Diğer eline. Bunda neden yok anlamıyorum. Lan heh. Bir bununla iki tane yaptım. Biraz daha bundan, bir bundan, bir bundan, bundan. Arkadaşlar yanlışlıkla iki tane şey yaptım. Özür diliyorum, pardon beş. Ben bir envanteri düzenleyeyim arkadaşlar. Şu şurada bir dursun. Şunu da koy. Şunu da arkaya koy. Şunu da şöyle. Ben Hmm, speak and World. Şimdi arkadaşlar tepesine çıkacağız şuranın. Orada. Düşmemeye dikkat edelim.
Barışçıl moda mı alsak olur? Barışçıl moda alalım. Ee, huzur, barışçıl. Artık şey yapamayacağız. Canavar falan gelmeyecek arkadaşlar. Açılımımız gitmeyecek. Şöyle. Lan. Çıktık. Demirci. Lan koş. Koşsana. Heh. Lan gir. Gördüm. Lan girsene. Şöyle. Biraz yavaş bilgisayarım arkadaşlar. on dakika geçmiş bile. Pardon. Şöyle şunu da giyelim. Şimdi demir golem nerede? Onu da bir kesek. Demiş golem. Demiş golem yüzde yüz şu tepede ya da şu tepede. Şurada da bir tane şey olduğuna göre şuradan çıkacağız. Üç. Şunları da kıralım. Pardon. Lan. Niye böyle şeyler oluyor anlamıyorum. Lan. Heh. Aha. Üç tane blok alalım. Nerede lan? Bu kaçıncı da? Beş. Lan.
Gelme. Öldü. Oo, çok iyi geldim. Gel lan. Heh. Kova kova kova. Kova gel. Bir saniye. Her şey yapmışız. Kır. Şimdi sekiz. Su. Aa, orada. Aa! Aa, ölüyorduk. Bismillah. Dur. beş. Tamam. Arkadaşlar on ikinci dakikadayız bu arada. Lan niye çıkmıyor? Gördüm. Aldım. Su kılıcı atabileceğiz arkadaşlar artık. Oh, öldüm korktu. Şu ev artık bir yok. Lan. Bir deneyelim arkadaşlar. Su kılıcını. Olacak mı? Hı. Lan çıksana. Şimdi koşacağız. Ne?
Tabletimi gördün mü?
Ya.
Anne. Tabletim nerede? Alabilir miyim? Saçımı düzleştireceğim. Saçımı düzleştireceğim.
Arkadaş şöyle bir oldu.
Ben telefonumu şarj ettim.
Dur. Lan. Money talks. Money talks.
Ya tabletimi çekelim var mı?
Arkadaşlar bu video burada bitiyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bay bay.